Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet, köpeklerimiz yine bir koku peşindeler. Orada artık sincap mıdır nedir? Tam bilmiyorum arkadaşlar. Fakat sizlere açıklamam gereken bir konu var. Yavrular hakkında. Yavrular büyüdükçe çok sıkıntı olmaya başladı arkadaşlar. Köyde önüne gelen köpekleri boğuyorlar. Yani aslında şöyle bir şey. Yavrular tetikliyor. Paşa ile Zeyna da biraz huyu pis. Dün de bahsettim. İyice asabileşmeye başladı. Yani bu durumu size de gösteremem arkadaşlar. Adamın orada köpeğe boğulurken video çekecek halim yok. Fakat dediğim gibi çok sorun oluyor. İnsana dalıyorlar köyün içinde. Başka köpekleri gördükleri zaman dalıyorlar. Bu bayağı bir sıkıntı olmaya başladı. Vallahi bilmiyorum. İnşallah bu huylarından biraz vazgeçerler. Yoksa biraz sıkıntı. Evet arkadaşlar, az önce tam anlatamadım. Hayvanlar ziyana giriyordu. Dediğim gibi yavrular bayağı bir sıkıntı yapmaya başladı. Tabii bu geçer zamanla. Hani olgunlaştıkça geçer arkadaşlar. Fakat işte daha var. Yani şu anda 7 aylıklar en az 1,5 yaşlarında olması lazım. Gerçi Paşa da böyle şey arkadaşlar. Yani daha o da oturaklaşmış değil. Paşa 2 yaşına değdi. Şu zamanlarda tam 2 yaşında. Bakın bu Dağlı'yla Paşa'nın çok mükemmel bir uyumu var arkadaşlar. Aslında Dağlı Paşa'yı takip etmesi gerekirken Paşa sürekli Dağlı'yı takip ediyor. Enteresan bir olay. Gerçekten de. Dağlı nereye giderse ya da Paşa giderse Dağlı onun peşine. Yani Paşa'ya en büyük destekçi Dağlı arkadaşlar. Bakın yine bir şey gördü. Muhtemelen kuşa gidiyor. Böyle sürekli geziyorlar. Paşa ile ikisi. Şey o kadar değil. Yani Karabaş'la Zalim o kadar değil.
Paşa bu sabah yal yemedi. Muhtemelen şeyden arkadaşlar. Bakın oralarda bir şeyler gezelemiş. Dün akşam fazla yemişti. Bir de şimdi bağdayken yediği için arkadaşlar hayvan daralıyor sabaha kadar. Direkt idrarını dışkısını yapmaya gidiyor çözesiye. O yüzden iştah fazla almıyor sanırsam. Tabii ben bugün yine motorlayım. Bayağı da bir sıkıntı çektim arkadaşlar motorla. Yani geldiğime geleceğime pişman oldum, öyle söyleyeyim. Yerler yaş. Her taraf çamur. Gördüğünüz gibi ayakkabılar falan. Tekerler de zaten kabak olduğu için çok böyle sıkıntı çektim. Geçenlerde geldiğimde yerler kuruydu. Hiç zorlanmamıştım. Ama bu sefer bayağı bir zorlandım arkadaşlar. Bakalım akşama kadar ne bekliyor bizi. Gerçekten de yani bayağı bir sıkıntı oldu. Arka tekerin lastiklerini değiştirmek istiyorum. Hani muhtemelen ona böyle dağ lastiği alırsam çok iyi olur. Arkadaşlar ATV düşünüyorum fakat şimdi ATV'de dediğim gibi öyle mesela ormanlarda tamam çok işimize yarar. Fakat böyle dar yerlerden geçerken bayağı bir sıkıntı olur. Diyorum ki böyle güçlü, bu çok ağır arkadaşlar. Yani gerçekten de bu motor çok ağır. Hani kaldıramıyorum bir yere düştüğü zaman. Böyle daha basit bisiklet tarzında fakat güçlü bir motor almayı düşünüyorum. Ya da kendim toplama yapabilirim. Hem videosunu yaparız. Böyle eski, çok eski Peugeot tarzı motorlar var. Onlara farklı bir sistem yapabiliriz arkadaşlar. Güçlü bir motor takıp, yani şöyle bu motor 150'lik mesela. 150 cc'lik bir motor takarsak uçurdur yani o motoru. Arkasına da güzel bir lastik, böyle dişli bir lastik taktığımız sürece gerçekten hem ağırlığını düşürmüş oluruz. Yani istediğimiz gibi çocuk gibi böyle hani sağa sola kaldırıp şey yapabiliriz yıkılsa bile. O yüzden öyle bir motor alabilirim belki. Yani fara mara gerek yok. Zaten gece bir yere gittiğimiz yok. Ön takım bisiklet gibi olabilir. Hani yani şu tamamen gereksiz arkadaşlar, kilometre milometre. Yani ormanda kilometreyi ne yapacağım ben? Bu tamamen gereksiz bir olay. Benim zaten Instagram'da var bir tane, önceden yapmıştım. CC'yi. CCG mi ne diyorlar işte. O motoru biraz yapmıştım arkadaşlar, ben toplamıştım.
O tarz bir şey yapabilirim. Yani böyle elektrik aksamına falan hiç gerek yok. Ha tabii marşlı olması, yine marşlı çalışması lazım. O yüzden akü şart. Diğer benim yaptığımda akü falan yoktu. Ayakla çalışıyordu. Gerçi ayakla çalışsa da sorun değil. Yani çok da gerek yok yani öyle bir şeye. İşte Peugeot tarzı motorlarda şey sıkıntısı var. Mesela onlar marş olmadığı için koşup koşup da böyle çalıştırıyorsun. Eskiden öyleydi hep. Hurdurman gerekiyor yani. Bu yüzden dolayısıyla şimdi ormanda bir yerde böyle kaldığın zaman yamada onu vurduracak halin yok. O yüzden dolayısıyla ona marş takmak lazım. Ya da böyle marşlı yapılmış hazır bir motor denk gelirse onu alacağım. Böyle ama güçlü olması lazım arkadaşlar. En az bir 150 olması lazım. O motorlar çok güçsüz motorlar. Hani böyle Peugeot'lar. Çok küçük bir motorları var. O yüzden onu böyle yamalarda falan belki zorlanabilir. Sorunsuz bir şekilde bizi çıkartabilecek. Mesela 150 çok, bu çok güçlü bir motor. Hani ormanda bayağı bir iyi yani, hiç böyle kaldığı bir yer olmadı. Sadece kalmasının sebebi şu. Teker çok, arka teker çok kabak olduğu için yani neredeyse hiç diş yok. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bu yüzden zorlanıyor. Yoksa normalde kendisi çok güçlü. 150'likler iyi. Bakalım bir şey düşünüyorum. Bu da iyi aslında arkadaşlar. Fakat dediğim gibi çok aşırı derecede ağır bir motor. Yani düştüğü zaman kaç kere düşürdüm bugün yere. Biraz da öyle çok da özen göstermiyorum zaten. Bakın şurasını çarpıyorum şeyi. Burayı çarpıyorum sürekli. Yine burası bakın yattığından her taraf çamur oldu. Ön çamurluğu zaten kendim sokmuştum. Çamur doluyordu. Hiç gitmiyordu arkadaşlar. Onu söktüm. Gördüğünüz gibi düşürmekten her tarafı yalan oldu. Zaten bunu evin önünde inekler düşürmüş, kırmış ön freni. Bayağı bir sıkıntı oldu yani aldığımızdan beri. Zinciri yağladım arkadaşlar. Daha güzel gitsin diye. Zincir şu an yağlı gördüğünüz gibi. Bu şekilde düşünüyorum bakalım. Eğer sizin de aklınıza bir fikir gelirse söyleyebilirsiniz. Şimdi at mat al diyenler var. İşte at al, eşek al. Ya arkadaşlar ne gerek var ata eşeğe? Tabii daha güzel olabilir de. Tek yaşasaydım alırdım. Ama ailem öyle hiç bu zamana kadar, çocukluğumuzda bir tek at vardı. Ondan sonra eşek falan vardı. Hiçbir de atımız olmadı. Yani uzun sene 5-6 senedir de eşeğimiz de yok. Motorlar çıkalıdan beri. Gerek yok arkadaşlar, eşekle de bir de eşekle uğraşacağız yani. Ha, at eşek olsa <laughs> şey yemeye gerek yok da öyle. İşte tekerini değiştirmeye falan. İstediğin yere gider fakat sonuçta o da bir canlı arkadaşlar. Yani ne olacağı belli olmaz. Mesela bazı atlar ürkek olur. Ürker, seni düşürdür. Çilte atar, dekme atar, her şey olabilir yani. Sakat. O yüzden motor en iyisi. Zaten çok da bunlar yakmıyor arkadaşlar yani. Gün boyu gelsen 10 TL. O da bir şey değil yani. Pıs, hey! Şunları aşağı çağırayım da. Döndürelim, aşağı doğru gidelim. Evet arkadaşlar.
Hemen hemen bugün de akşama ettik. Hayvanlar yayılıyor. Bayağı bir sıkıntı çektim motorla. Çünkü hayvanlar öbür tarafa açtılar. Tabii yol olmadığı için takip etmek biraz zor oluyor fakat aslında fazla yorulmuyorsun. Yalnız yağmurun yağması çok sıkıntı etti. Motor badanacı diyor, çıkmıyor. Ağırlığı da zaten ağır. Şimdi bakın arkadaşlar. Neyse önemli değil. Bu keçinin üstündeki tüylerinin olmamasının sebebi bir hastalık değil arkadaşlar. Sadece bu keçide var bakarsanız. Bu zamanla olabilir. Bunu bir tedavi etmenize gerek yok. Şimdi benim bir tane keçi hastalıkları diye bir tane videom var. Çok eskiden çektiğim. Muhtemelen birçoğuna da fayda sağladık bu konuda. Çok dönüş oldu. O videoyu izleyen herkes bana ulaştı. Bazısı bunu da sormuştu. Ya işte keçimin üzerinde tüyleri yok falan filan, işte nasıl bir hastalık var. Arkadaşlar bu hastalık, yani bunu böyle her gördüğünüz şeyin bir hastalık olacak diye bir şey yok. Yani bu tamamen keçilerde olabilecek bir şey. Bir müdahale etmenize gerek yok. Bu zamanla tüyünü döker, sonradan tekrardan çıkmaya başlar. Ha şimdi bu durumlarda mesela yanık yağ muhabbeti var. Yanık yağ sürdüğünüz zaman daha iyi çıkar falan filan gibi. Çabuk çıkar diye. Yanık yağı bu konuda etkisi mesela köpeklerde uyuz olduğunda falan sürerler genelde yanık yağı. Ama bir tedavi etmenize gerek yok. Yani şu hayvan eğer yiyorsa, hani hayvanın yemesinde içmesinde bir sıkıntı yoksa öyle çok da hani şey yapmanıza gerek yok. İşte hayvan öksürdü, hemen bir müdahale mi etmem gerek falan, böyle çok sorular var. Arkadaşlar hayvanın yiyip içmesi önemli. Yiyip içmiyorsa o zaman ulaşabilirsiniz. Yani her şeyde de kafanıza takmanıza gerek yok yani. Onu da size anlatayım. Her gördüğünüz hastalık değil. Olabilecek şeyler. Bunlar yani evcil hayvanlarda illa evcil hayvanlarda olacak diye bir şey yok. Bunlar doğada olsa doğada da olan bir şey yani. Tabii siz doğadakini göremediğiniz için, hani göremediğimiz için daha doğrusu. Şimdi bir karacayı, bir eli, bir kurdun nasıl halde olduğunu görebiliyoruz. Genelde göremiyoruz. Yani onlar da topallıyor, onlar da hastalık geçiriyor. Tabii evcil hayvanların avantajı şöyle, insanoğlunun elinin altında olduğu için Böyle çok kötü bir hastalık durumlarında hemen tedavisi yapılıyor ama doğada olmuş olsa öyle bir şansı yok. Gitti yani. Hani kendi kendine bağışıklık sistemi kötüyse ne olacak? Ölecek yani, yapacak bir şey yok. Her şey hastalık değil. Onu yani bir kafanızdan silin. En önemli nokta burada yiyip içmesi. Yiyip içiyorsa sıkıntı yok. Gerisi düzelir yani. Ha, hayvan yiyordur yiyordur bir türlü kilo almıyordur. O zaman müdahale etmeniz gerekebilir hani. Ya da ne bileyim hayvan illa ki arkadaşlar yavru bakıyorsa zayıflar. Şimdi bana şu gibi sorular geliyor. İşte keçim doğurdu. Fakat aşırı zayıflamaya başladı falan. Arkadaşlar şimdi bunlar doğumdan önce nasıldı? Şu an nasıl? Bakın yani zayıflar. Doğumdaki gibi değiller. Doğumdan önceki gibi. Ne olur doğumda hamileyken kilo alırlar. Bu insanda da öyle herhalde. Çok bilmiyorum da. Doğurduktan sonra ister istemez zayıflarsın biraz. Sonuçta yani süt üretiyorsun. O yavrulara bakmak kolay bir şey değil. O yüzden zayıflayabilir. Adamın oğlağı 6-7 aylık olmuş. Atıyorum. Ya işte sütü geçimin kesilmeye başladı. İlk çıktığı gibi değil. Arkadaşlar illa ki kesilecek. Yani oğlak büyüdükçe oğlak sütten kesildiği andan itibaren sütü yavaş yavaş kesilecek. Niye? O süt sürekli gelmeye başlasa, doğada olduğunu düşünecek olursak ne olur? Oğlak emmediği için o memeler, o süt iltihaplaşır. İltihaplaştığı zaman da hayvanı ölüme kadar götürür yani. Memeleri kör olur en kötü ihtimalde. Ve bir sefer de yani hiçbir anlamı kalmaz. Yani memesi süt üretemeyen bir keçinin yani erkekten bir farkı olmaz yani. O yüzden zamanla illa kesilir. Hani 5-6 ay falan zaten hamile kaldıktan sonra hep kesilir. Yavaş yavaş artık hamileliğin ikinci, üçüncü ayında komple süt kesilir zaten arkadaşlar. Yani daha sağmanızın bir anlamı yok yani. Bu hayvanlar 5 ayda doğuruyor. Hamile kaldıktan sonra 2 ay, 3 aydan sonra sağmanın bir anlamı da yok. Ha, yine sorularınızı sorun arkadaşlar, sıkıntı yok. Ben elimden geldiği kadar bildiğim bir şeyleri söylemeye çalışırım. Her neyse şimdilik görüşürüz. Çok da uzatmayalım gereksiz yere. Size her zaman olduğu gibi en gönül yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.